Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz yorumlarınızın hepsini değerlendireceğim. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdi güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Yağmur Tanrısevsin 24 Ağustos 1990 tarihinde Mersin'de dünyaya gelmiştir. 1.70 boyundadır. Başak Burcu'dur. Yağmur Tanrısevsin'in ailesi ticaretle ilgileniyor. Bir tane ablası var ve bu konu hakkında şöyle bilgi vermiştir. Babam erkek çocuk özlemi duyuyormuş. Ailem de beni erkek çocuk olarak beklemiş. Bu yüzden herhalde erkek gibi kız dedikleri bir duruşum oldu. Güçlüyümdür. Bu da beni biraz maskülen yaptı diyerek ailesi hakkında bilgiler vermiştir. Çocukluk yılları hakkında da şunları söylemiştir güzel oyuncu. Oyunculuk çocukluk hayalimdi. İlkokul 3. sınıftayken bir tiyatroda başrolde oynayıp çok olumlu tepkiler alınca oyunculuk konusunda da kendime güvenmeye başladım. Bu arada çocukluktan beri resim de yapıyorum. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okudum ama resmi hiç meslek olarak düşünmedim diyerek çocukluk dönemini anlatmıştır bizlere. Eğitim hayatını ise Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik bölümünde eğitim görmüştür. Betül Algan Atay, Bahar Kerimoğlu, Meltem Cumbul, Ümit Çırak gibi önemli isimlerden oyunculuk eğitimleri almıştır. Hayatının dönüm noktası olarak adlandırdığı olayı ise şöyle anlatmaktadır bizlere. Üniversiteye başladıktan sonra oyunculuk dersleri alabileceğim yerleri araştırdım. Birçok yerde eğitimler aldım. Tümay Özokur'la tanışmam hayatımın dönüm noktası oldu. Kendisi benimle çalışmak istediğini söyledi. Beni iyi yönlendireceğini düşündüğüm için çok mutlu oldum. Adını Feriha koydum, ilk dizim oldu diyerek hayatındaki dönüm noktasını bizlere anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise Adını Feriha Koydum dizisiyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Güneşi Beklerken dizisinde canlandırdığı Melis karakteriyle olmuştur. Bu dizide dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış ve hayranları giderek artmıştır.
Sosyal yaşantısını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Gezmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum. Neredeyse tüm boş vakitlerimi farklı yerleri gezerek değerlendirmeye çalışıyorum. Gittiğim yerler, gezdiğim ülkeler, tanıştığım insanlar, hatta yediğim yemekler bile bana bir şeyler katıyor. Aslında benim ilgim hep yeni şeyler keşfetmek yönünde. Biraz meraklıyım herhalde. Dünya çok büyük, yaşadığım yerle sınırlı kalmak istemiyorum diyerek sosyal yaşantısında gezmekten keyif aldığını ve yeni yerler keşfetmenin çok hoşuna gittiğini açıklamıştır. Düşünce tarzını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Hırslı bir insanım, hedeflerimi kafaya takıyorum, doğrularını gerçekleştirmek için elimden geleni yapıyorum. Bağımsız ve özgür bir ruhum var ama kimsenin hakkını yemem ve haksızlık yapmam diyerek düşünce ve fikir yapısını dile getirmiştir bizlere. Güzel oyuncunun ilk sinema filmi deneyimi The Tragedy isimli filmle yaşamıştır ilk sinema deneyimini. Aşk hakkında da şunları ifade etmiştir. Aşk her zaman önemli. Çünkü insanın yanında her şeyi paylaşabildiği birinin olması hayatı çok daha kolaylaştırıyor ve keyifli kılıyor. Ben zor ilişki yaşayan ve seçici biriyim. Hep uzun süreli ilişkilerim oldu. İlişkilerde benim önceliğim arkadaş olabilmeyi de başarmak. Zaten ilişkilerim hep arkadaşlıkla başlıyor, sonra aşka dönüşüyor diyerek aşk hayatının arkadaşlıkla başladığını dile getirmiştir bizlere. Hayata karşı bakış açısını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Tasarım yapabilmenin insanı ayrıcalıklı kılan bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Oyunculuk ise hayran olduğum ayrı bir sanat. Oyunculuk yapabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Öğrenciliğe adım atarken neyin hayalini kurduysam şu an gerçeğini yaşıyorum. Bundan sonrasını da akışına bıraktım. Kendimi huzurlu hissedebildiğim şeylerle meşgul oluyorum. Bunlar resim çizmek, heykel yaparken çamurla uğraşmak, müzik dinlemek, yazın kumsalda sabahlayıp dalga sesleriyle gün doğumunu izlemek favori aktivitelerim diyerek hayatında yaptığı güzel olayları ve hayata bakış açısını bizlere açıklamıştır. Mesleği hakkında da şu sözlerle kendini ifade etmiştir. Oyunculuğu herhangi bir işten farklı görmüyorum. Tanınıyor olmayı çok büyütmüyorum. Şöhreti iyi yönettiğimi düşünüyorum. Birkaç dizide rol alıp hemen farklı davranacak, havalara girecek biri değilim. Ben Yağmur'um. Normal hayatımda da Yağmur olarak dolaşıyorum. Oynadığım karakterler meşhur oluyor, ben değil. Ama mesleğimi severek yapıyorum. Hep de en iyisini yapmak için çalışıyorum. Henüz 20'li yaşlarımdayım. Şu ana kadar Şu ana kadar başarılı projelerde yer aldım. Doğru işleri seçerek ilerlemek ve en iyisini yapmak istiyorum. Şöhrete ulaştıktan sonra da eskiden olduğunuz kişi olmayı başarırsanız herhangi bir şeyi korumaya ihtiyacınız kalmıyor. Oyuncu olmadan önceki sade ve sakin hayatımı yaşamaya çalışıyorum diyerek mesleğinin onu şımartmadığını dile getirmiştir. Kariyer planlaması hakkında da şu sözlerle ifade etmiştir kariyer planlaması. En çok dikkat ettiğim konu kariyerimde yanlış adım atmamak. Bu yüzden menajerim Tümay Özokur ve ekip arkadaşlarımla beraber proje seçimi konusunda titiz davranıyorum. Farklı türde sinema filmlerinde de rol almak istiyorum. Yolun çok başındayım. Beni geliştirecek her role ve yönetmene ihtiyacım var. Oyunculuğu beslemek zorundayım. Durmak yok, öğrenmek, gözlemlemek, biriktirmek, kısacası bana değer katacak her ne varsa almaya açayım. Oyunculukta kendimi buldum, bir daha bırakmaya niyetim yok, demiştir. Gelecekteki hayalleri hakkında da şunları ifade etmiştir. İlerleyen yıllarda sanat filmlerinde oynamak, kendimi oyuncu olarak iyi bir şekilde ifade etmek istiyorum. Seramik ve tasarımla ilgili hayallerim de var. Evimin bir köşesini atölye olarak ayırdım. Şimdi işaret diliyle ilgili efsane isimlerden el kalıpları alıyorum. İlk isim Ara Güler oldu. Yakında bu çalışmalardan Anlaşılmak Düştür isimli bir sergi açmak istiyorum. Amacım sağır ve dilsizleri mutlu etmek ve farkındalık yaratmaya çalışmak. 20 yıl sonra mesleki açıdan nerede ve hangi durumda olurum bilmiyorum. Ama yapabildiğimin en iyisini yapmak, sürekli öğrenmek ve gelişmek istiyorum. 30 yıl sonrası içinse ilk arzum mutlu ve huzurlu bir insan olmak olur diyerek gelecekte yapmak istediklerinden gelecekteki yapmak istediklerini bizlerle paylaşmıştır. Rol model olarak aldığı kişileri ise şöyle açıklamıştır. Mesleğimde belli yerlere gelmiş ve başarılı olmuş herkesten örnek alacak bir şeyler buluyorum. Her başarı hikayesi de başarısızlıkta derslerle dolu. Bunları görmek gerekiyor diye düşünüyorum diyerek hayatında başarılı olmuş herkesi rol model olarak alabileceğini söylüyor. Hayranlık duyduğu insanları ise şöyle açıklamıştır. Haluk Bilginer ile birlikte rol alma hayalini gerçekleştirdim. Türkiye sınırları içinde Haluk Bilginer ile oynamak en büyük hayalimdi. Güneşi Beklerken'den hemen sonra Kaçak'ta kendisiyle baba kız oynayacağımı öğrendiğimde havalara uçmuştum. Bunun dışında Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan filmlerindeki atmosferlerin, karakterlerin ve sanat yönetmenliğinin büyük hayranıyım. Umarım bir gün kendileriyle çalışma imkanım olur, demiştir.
Hobilerini ise şöyle açıklamıştır. Eğitimini aldığım seramik ve çocukluğumdan beri kendini en doğru ifade ettiğini düşündüğüm resim vazgeçemediğim kendimi ifade etme biçimleri diyerek resim ve seramik yapmaktan aşırı keyif aldığını dile getirmiştir. Moda hakkında da şu sözleri söylemiştir. Öncelikle kendimi hür, güzel ve rahat hissetmeliyim. İlla moda diye kendime yakışmayan bir ürünü kullanmayı sevmiyorum. Stilimi dinamik, doğal ve canlı olarak tanımlıyorum. Spor tarzı çok severim. Bere hoşuma gider. Tabi her zaman doğallık, doğallık, doğallık. Doğal olmayı seven bir genç kızım diyerek doğallıktan yana olduğunu dile getirmiştir. Formunu nasıl koruduğunu ise şu sözlerle açıklamıştır. Güzel görünmek yaptığım işin bir parçası olduğundan güzel görünmeye önem veriyorum. Fakat estetik kaygılarım yok. Her zaman doğal olmaktan yanayım. Doğal beslenmeye ve bakımlarımı doğal ürünlerle yapmaya gayret ediyorum. Bol su içmeye ve sporu aksatmamaya özen gösteriyorum. Klişe gibi gelecek ama iyi görünmenin temel kuralları bunlar. Bunları yaptıktan sonra da bir endişem yok açıkçası diyerek formunu nasıl koruduğundan bahsetmiştir bizlere. En çok para harcadığı şey ise alışverişte, internetten alışveriş yaparken çok para harcadığını dile getirmiştir. Yağmur Tanrısevsin hakkında güzel bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımayı, sizlere tanıtmaya çalıştık. Umarım Yağmur Tanrısevsin hakkında güzel bilgiler edinmenizi sağlamışızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.